Yaşadığım bir hadiseyi, yani görerek yaşadığım bir hadiseyi size arz edeyim. İlim sahibi, takva sahibi, sevilen bir zat. Bizim de ortak tanıdığımız bir delikanlı, otuzlu yaşlarda. Geldi ona ve şu durumu arz etti. Efendim, hanımla her gün kavga etmekten bunaldım. Hep günaha giriyorum, kalbini kırıyorum. Artık bu kavga bitsin diye zaruri olarak ayrılacağım.
Hmm.
Yoksa yani benim işim, yatacak yerim yok. <laughs> Her gün kavga, mani olamıyorum. Eve girer girmez kavga başlıyor. E bir de kadın kalbi hassas, başka türlü de dayanamıyor, beceremiyorum bir türlü. Müsaadenizle ben boşanayım, bana dua edin de hayırla bitsin bu iş. Aldığı cevap şu. Bir ay içinde öleceksin. Düşündüğün şeye bak. Ah. Şimdi saf da bu soru. Kalbi bizim gibi öyle cin fikirlilik yok. <laughs> Evet. Bir ay içinde öleceksin denildi. Demek ki öyle. E, döndü eve. Kavga gürültü sıfır. Başladı ibadete, kaza namazları kılıyor. Allah lokum oldu lokum. E, hanım deniyor tabii alışkanlık icabı kavgayı filan. Her gün olduğu için artık bugün de olsun gibilerden cevap yok. Haklısın hanım diyor, hallederiz diyor. Kadın da şaşırıyor. Ya bir ağız tadıyla kavga da edemez olduk diyor. Ne oldu buna diyor ya, başına saksı mı düştü bunun. Bir iki denemeden sonra vazgeçiyor hanım. Nasılsa ümit yok. Kendi işine bakıyor. Bizimki de ibadetlerini arttırdıkça arttırıyor. <laughs> otuz gün doluyor.
Evet.
Bekliyor.
Ölmedim ya falan.
Kefeni hazırlıyor falan. <laughs> Abdest hakikaten dediğini görmedi ya, ne oldu? Belki ilk gün sayılmıyordur diye bir gün daha bekliyor. Bir gün daha falan.
Evet.
İyice kanaat gelsin diye otuz bir günlük ay mıydı falan. otuz üç otuz dört oldu, hala yok. Mecburen geri geliyor. Hı. Efendim diyor. Hükümde bir değişiklik mi var? Yani Allahu alem. Olur ya. Belki ömür uzadı. Sen şimdi onu bir geç diyor. Kavga ne oldu diyor.
Hmm.
Efendim o günden beri hiç kavga yok. Boşanma ne oldu? Vazgeçtik efendim. Ne boşanması diyor. Ölecek adam boşanır mı?
<laughs> Güzel.
Ha, şimdi diyor ki madem öyle tedavi oldu.
Tedavi olmuş işte.
Kavga iki diri arasında olur.
Çok güzel.
Biri ölünce kavga biter. İkisi de ölse aşk olur. Ama ben hanımınıza bir şey diyemem. Demek ki bak öldün, iş bitti. Bunu anladın, anladın. Boşanma da yok, tamam, geçmiş olsun. Benim sana dediğime gelince, ne dedim ben sana? Bir ay içinde öleceksin. E vallahi doğru söyledim. Hangi ay içinde bilmiyorum ama. <laughs> Bir...
Vallahi alkışlanacak bir şey hocam. Bayıldım buna.
Şimdi bunu hatırımızda tutsak ve desek ki, abi on iki ay var ve ben bir ay içinde öleceğim. Bilmiyorum hangi ay.
Belki bu sene değil, önümüzdeki senenin ayının içinde. Ne bileyim ben, ömür bu.
Yani Nisan, Mayıs, Haziran kim bilir? on iki aydan birinde ama o kesin.
Güzel.
E, ölecek gibi yaşayan adam kavga eder mi? Ölmeden önce ölmek en azından bu demektir.